2012 yeniliklerine devam ediyorum. 2012'de yine çok önemli bir özellik geldi. Örneğin herhangi bir komuta girdiğinizde, mesela Pocketing'e girdiğinizde bir Select Drive seçmeniz gerekiyor. Eskiden şöyle bir şey yapıyorduk. Mesela diyorduk ki şuranın sınırını seçmek için curve'e giriyorduk. Flat diyorduk. Bana buranın sınırını bul diyorduk. Yani şurada datamı saklayacak olursam şuranın çizgilerini buradaki flat area'ya bulduruyorduk. Şimdi bunlara gerek yok. Bunlar için şunu yapıyoruz. Yine parçamızı açalım şöyle. Herhangi bir komuta giriyorum. Mesela Pocketing'e girdim. Select Drive dediğimde köşeleri otomatik olarak kendisi seçiyor. İstersen böyle tek tek seçebilirim. Veya Remove All derim. Select Flat Area derim. Bana burayı işte derim. Veya sadece bir yeri seçeceğim. Diyelim şurası. Bunu seçebilirim. Veya sadece burayı seçebilirim gibi. Yüzeyi tıkladığımda oranın sınırlarını da otomatik olarak kendisi seçiyor. Bunu da kullanabiliriz.